Biz de devam edelim. Yine çok önemli bir konuyla ve önemli bir konukla devam ediyoruz. Pek çok iş için biliyorsunuz ellerimizi kullanıyoruz. Bu sebeple ellerimiz önemli organlarımızın başında geliyor. El ile ilgili bir rahatsızlık meydana gelmesi durumunda burada bulunan tüm doku fonksiyonlarına dikkat edilmesi oldukça önemli ve bu alanda tecrübe gerektirir. Peki el cerrahisi nedir? Ameliyat sonrası dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? İşte merak edilen tüm detayları estetik plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor Ergin Işık'tan dinliyoruz.
El cerrahisi dediğimiz zaman bunun doğumsal anomalileri, travmaları, yaralanmaları, şekil bozuklukları, tendon kesileri, sinir kesileri gibi alanları kapsayan bir işlemdir. Ki bazen özellikle uzuv kopmalarında mikrocerrahi de içeren alanları kapsamaktadır bu. El cerrahisinde önemli olan şey bu bölge anatomik olarak çok yoğun sinir, damar ve kas yapısına sahiptir. O yüzden el cerrahisi tedavilerini yaparken mutlaka bu anatomik yapıların çok iyi bir şekilde bilinmesi lazım ve uygun anatomik pozisyonlarına göre bu işlemlerin yapılması gerekmektedir. Özellikle bizim en çok el cerrahisi dediğimiz zaman karşılaştığımız durumlar travmalar sonrası el uzuvun, elin kopması, parmakların kopması ya da herhangi bir şekilde bunların büyük doku defektlerinin oluşması, damar ya da sinir yaralanmaları gibi durumlarda biz bu tedavileri uygulamaktayız. Tabii el cerrahisi dediğimiz zaman işlemin asıl kısmı cerrahi olduğu gibi işlem sonrası da önemli bir fizik tedavi rehabilitasyon süreci gerekmektedir. Çünkü biz travma olan alanı, damarı, siniri ya da kası, tendonu onardığımız zaman bunun bir iyileşme süresi var. Bu iyileşme süresinden de daha önemli olan bunun bir fizik tedavi süreci vardır. Yani bizim yaptığımız iş aslında total olarak işin %60'lık kısmını kapsamaktadır ama fizik tedavide bizim yaptığımız cerrahi kadar önemli bir şeydir. Çünkü işlemden sonra o parmağın tekrar işlevsellik kazanması için uygun hareketler, uygun basınçlı hareketler, uygun ritmik hareketlerle bu egzersizlerin geliştirilmesi gerekmektedir. Bizim bu el cerrahisindeki en büyük amacımız, özellikle travma sonrasındaki durumlarda en büyük amacımız elin ya da o uzvun, o ekstremitenin maksimum seviyede, eskisi gibi olmasa da maksimum seviyede işlevselliğini sağlamaktan ibaret bir işlemdir. Travmanın olması çok kolay ama asıl iş bunun iyileşme sürecidir. Dediğim gibi ameliyat 1 saat, 2 saat, 3 saat belki sürebilir ama bunun rehabilitasyon süreci bazen aylar, bazen yılları bile bulmaktadır. Özellikle üst seviye amputasyonlarında, yani omuzdan ya da dirsek bölgesinden kopan herhangi bir uzvun rehabilitasyon süreci bazen 2 yıla kadar uzamaktadır ve mümkün olan en yüksek seviyede bu ekstremitenin işlevselliğinin geri kazandırılması gerekmektedir. O yüzden fizik tedavi doktorlarıyla bizim koordine bir şekilde çalışmamız gerekmektedir. Sadece travma değil, bunun doğumsal anomalileri, yapışık parmak, çoklu parmak, gibi oluyor ya da özellikle yaşlı hastalarda Dupuytren kontraktürü dediğimiz palmar fasyanın kalınlaşmasına bağlı parmakların geriye doğru çekmesi gibi durumlarda da yine bu el cerrahisi alanını kapsamaktadır. El cerrahisindeki temel amaçlardan ve önemli olan noktalardan birisi de tedavi, özellikle travmatik vakalarda tedaviyi mümkün olduğu kadar çabuk yapmak gerekiyor. Özellikle tendon kesilerinde halk arasında da bilinen tendonun geri kaçması dediğimiz olay mümkündür. Kas, yani tendon koptuktan sonra kas kasılacağı için tendon mümkün olduğu kadar geriye, orijinine doğru gitmeye başlar. O yüzden mümkün olan en kısa sürede, eğer hasta yara yerinde herhangi bir enfeksiyon yoksa mümkün olan en kısa sürede tendonu, damarı ya da siniri onarmamız gerekiyor. Bazen enfektif yaralanmalar oluyor. Özellikle iş makinesi yaralanmaları ya da hayvan ısırıkları gibi durumlar oluyor. O tip durumlarda da özellikle yarada enfeksiyon gelişeceğini düşünüyorsak birkaç gün enfeksiyon tedavisi, enfeksiyon için bakım yapıp daha sonra mümkün olan en kısa sürede tedavisini tamamlamamız gerekiyor. Ama dediğim gibi el yaralanmalarında bizim yaptığımız cerrahi işin %60'lık kısmıdır. Biz sadece anatomik olarak parçaları birleştiririz ama hastanın rehabilitasyonu cerrahi kadar belki daha da önemlidir. O yüzden el cerrahisi ya da el travması ya da el bozukluğu nedeniyle tedavi olan hastaların sabırlı bir şekilde rehabilitasyonunu yapıp beklemesi gerekmektedir. Çünkü rehabilitasyonu daha uzun sürmektedir bu tedavilerin. O yüzden sabır şarttır.
Operatör Doktor Ergin Işık, çok teşekkür ediyoruz. El cerrahisinden söz etti.